Hepinize selamlar canlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Geldik, mekandayız. Moron yanındayız. İçinden geçmeye, şansımız yanımızdaysa da sağlamından ve güzelinden ödemeleri toparlamaya geldik. Öncesinde farm, belki duruma göre satın alma vesaire yapabiliriz ama bugün bir tık şöyle farm yapmak istiyorum. Güzel ödemeleri ve bonusları toparlamak istiyorum. Öncesinde ufak bir hatırlatma, ufak bir kamu spotu. Ee, videonun içerisinde vesaire küfür olabilir. Müsait bir ortamda değilseniz sesi kısarak izlemenizi öneriyorum. Kendime de tekrardan bol şans diliyorum. Dedem üzmüyorsun be. Şöyle bonusları, çarpanları bizden bugün hiçbir şekilde esirgememen lazım. Güzel ödemeleri verip bizi o şekilde buradan yollaman gerekiyor. Hadi bakalım bir tane. Tamam, buraya kum saati. Lan göndersene. İki tane daha atar mısın? Bol bol gösteriyorsun. Nice! Bu kadar amına koyayım ya. Bu kadar, aferin sana. otuz binden bonusa girdik. Güzel bir ödemeler hak ettik. Hadi dedeciğim benim. Hadi bir tanem benim. otuz binin hakkı minimum. Bonus miktarını ödemen gerekiyor. Bak minimum o da. Tamam, sarı gönder. İki çarpan atma bize ya. Amına koyduğum çarpanından başka çarpan yok mu bu oyunda? Daha güzel çarpanların gelmesi lazım. Tamam, kaldırdın. Dede güzel bir çarpan yakışır buraya. At artık. Dede çarpan ver. At ananı sikeyim, çarpan ver artık. Amına koyayım, çarpan atsana anasını siktiğimin evladı. bin beş yüz altmış kat olmuş, hala çarpan atmıyorsun ya. Kenarda zaten adam akıllı çarpanımız yok. Dede hadi, hiçbir şey ödemedin daha. Bak buraya sarı. Şaka gibi ya. Gerçekten şaka gibi. Yani otuz bin liradan bonusu alıp bu kadar da kötü ödememen gerekiyor. Devamını getirmen lazım. Buraya çarpan. Yok arkadaş, çarpan atmıyor ya. Eli götünde sokulu amına koyduğumun evladının ya. Oy oy. Farmdan devam edeceğim bak. üçte kaldı. Minimum şöyle yapmayı düşünüyorum. Ee, minimum şöyle yirmi bine kadar farm yaparım. Eğer bir şey gelmezse de umarım gelir. yirmi binden yapıştırırım abi. İnternette de bir ufak problem var. Umarım da çözülür. Hadi.
Bomboş geçiyorsun ya. Ne bir patlama. Ne adam akıllı bir çarpan. Ne bonusa girdiğinde güzel bir ödeme. Yeşil, kırmızı. Belki mor. Yeşilleri alalım. Ya niye vermiyorsun yeşilleri? İlk başta yeşilleri verip ondan sonra morları vermen lazım senin. Bu saati gelir mi? Belki kırmızı. Tamam, iki tane daha gönderdim be. Çok tatlı olur, hadi verirsin. elli binden bonus al lan bizi. Gönder iki tane daha. Ananı sikeyim, niye sınırda bırakıyorsun? Niye üçte bırakıyorsun? Bir indirse var ya, o kadar güzel olacaktı ki. Ananın amanı sikeyim senin ya. Üç çarpan nedir arkadaş? Küfür etmeyeyim etmeyeyim diyorum ama. Yani zaten bonustan sonra adam akıllı patlama yapmadın. Yaptığında da zaten çarpan atmadın. En kötü şurada bir şeyler atabilirdin ya. Üç çarpandan ziyade çok daha güzel çarpanlar beklemiştim. Zaten iki üç bunun vazgeçilmez çarpanı ya. Harbiden vazgeçilmez çarpanı. Şöyle hızlı spinle kapatıp totemle bir yirmi binden yapıştırıyorum. Dedem üzmüyorsun be. Güzel ekranları, güzel çarpanları bu sefer en azından esirgeme bak. Az önce bonus aldın. Güzel ödemedin. Burada ödemen lazım. Oğlum boş geçme artık ya. Amına koyayım, yerine patlama yapmak bu kadar zor mu gerçekten? Altı çarpan bomboş. Hadi dede gözünü seveyim. Tamam, yüzük attın. Sarı attın, kırmızı attın. Dede çarpan. Dede buraya çarpan ben hadi. Ananı sikeyim. Çarpan. Amına koydum evladı, çarpan at. Nice. Bu kadar amına koyayım ya. Zor olamaz arkadaş çarpan atmak. Harbiden zor olamaz. Zar zor getirtiyoruz çarpanları. Kupa mükemmel olur. Ama bir gelse var ya.
Kum saati verir misin? Dede kum saati ver bize. Dede kum saati at buraya. Nice amına koyayım, kum saati de gelsin hadi. Aferin lan. Gelmese de olur, hiç sıkıntı yok. altı yüz doksan katına on dokuz çarpanına buradan da on üç bin yüz lirayı aldık. Bastığımız çıktı. Ufaktan da bir kâra geçtik ama çok daha güzel ödemeler almamız lazım. Dede bir tık devam etmen gerekiyor bu ekranlara. Bir tık daha devam etmen lazım canımın içi. Son spinle bir şeyler ver. Evet devam ediyorsun. Yeşil. Sarı da geldi. Kupa da ver. Amına koyayım kupasını bir versen bana o kadar güzel olacak ki. Neyse sıkıntı yok. on dört bin aldık şimdi. Kasamız kırk bin oldu. kırk binden yapıştıracağım abi. Direkt oyunun üzerine gidiyorum. kırk binden yapıştırıyorum. Hadi bakalım dedem. Üzmüyorsun. İki katını ödeyerek kaçalım mı? Yani yetmiş bin yapabilirsin. seksen bin yapabilirsin. Fark etmez. Bu ikisinden birisini öde. Kaçalım. Direkt çarpan. Nice oğlum. Hadi bakayım. Sarı da gönderdin. Aferin lan sana. Kırmızı da gelir mi peki? Bir gelse, bir gelse. Neyse güzel başladık. Umarım bu şekilde devam eder. Hadi bak alalım bu çarpanları, bomboş geçiyorsun. Hadi dede ananı sikeyim, boş geçme artık. Patlama yap. Amına koyayım, bu kadar da boş geçilmez ya. Lan hadi. Ananı, ananı sikeyim, bu kadar da olmaz arkadaş. Bak on spin hatta on iki spin patlama yapmadın. Anasını siktiğimin evladı. Niye bu kadar boş geçiyorsun ya? Bu kadar da boş geçilmez. Ver buraya büyük çarpan ver. Buraya büyük çarpan. Ananın amını ver bu saatten sonra. Amına koydumun evladı. on iki on üç spin boş geçilir mi ya? beş spinle oyun bitirmek nedir arkadaş? Anasını sikeceğim böyle algoritmanı şimdi. Harbiden bu kadar kötü ödememesi lazım ya. Yani kırk bine anasını sikeyim, tamam kötü ödeyebilirsin. Ona gerçekten hiçbir şey demiyorum ama on iki on üç spin patlama yapma, patlama yapmamak nedir ya? Amına koyduğumun yerinde bu kadar mı kötü yazılım? Bir bonus belki kurtarır.
Ya siktir git ya. Harbiden siktir git. Yani bu kadar kötü bir kayıp. Daha önce yaşamış mıydım hatırlamıyorum ama. Ne desem boş. Sağlık olsun yani, yapacak bir şey yok. Acısını çıkartırız bir şekilde. Ama bu kadar kötü bir kayıp olmamalıydı. Yine geleneği bozmak istemiyorum. Bu video özelde üç arkadaşıma, üç kardeşime cep harcı şeklini yapmak istiyorum. Yapmanız gerekenler kanala abone olup like atıp bir de minimum bir tane yorum bırakmak. İzlediğiniz için teşekkür ederim kankalar. Kanala abone olmayı, like atmayı ve güzel yorumlarınızı esirgemiyorsunuz. En güzel emanetsiniz. Seviliyorsunuz. Kendinize dikkat ediyorsunuz. Görüşmek üzere.